Şimdi organik köy tavuğu diye bir şey var ve bu satılıyor piyasada. Bununla ilgili enteresan bir açıklama yapıldı bugün. E, deniliyor ki bu organik köy tavuğu diye satılan tavukların yüzde doksan beşinin alakası yok. Kart tavuk diyorlar bunlara. Ben söylemiyorum bunu. Kim söylüyor? Tavukçuların başı, yani Beyaz Et Sanayicileri Derneği'nin başkanı söylüyor.
Tavukçu bayat malı getirse de kasap, çoğu kasap yutmaz.
Marketlerdekiler hep bayat, bir kere de zehirlendim.
Markette satılan köy tavuğu diye satılanların yüzde doksan beşi köy tavuğu değil. Yüzde doksan beş dediğimde bu çıkma tavuk tabir ettiğimiz yumurta tavukları, kart tavuk diyebilirsiniz.
Havalar iyiden iyi ısınmaya başladı. Haliyle piknik sezonu da açıldı tabii. Kırmızı et biraz daha pahalı olduğu için tüketici daha çok beyaz ete yöneliyor. Ama şu sıralar tavuk bir tartışmanın ortasında. Tartışmayı başlatan Beyaz Et Sanayicileri ve Damızlıkçıları Birliği Derneği Başkanı Sait Koca, markette köy tavuğu diye satılanların yüzde doksan beşi köy tavuğu değil dedi.
Yumurtlayan hayvanların verimini doldurduktan sonra kesimine giden hayvanlar büyük kısmı.
Yumurtlayan tavuk, müşteriye verilmemesi gereken tavuklar.
Ambalajda geliyor. Son kullanma tarihine kadar yazıyor. Sağlık belgeleri falan hepsi var.
Peki tavuğun taze ve organik olduğunu nasıl anlayacağız?
Kestiğiniz zaman tavuğun bir defa renginin çok açık olmaması gerekiyor ve çok sulu da olmaması gerekiyor.
Beyaz olur tazesi, bayatı mor olur.
Kart tavuk geç pişer, yumurta tavuğudur.
Tüketici tavuk alırken neye dikkat etmeli?
Aldığınız firmanın ürünlerinin günlük ve son kullanım tarihlerine dikkat etmeniz gerekiyor.
Üreticiden direkt aldığı için kasaptan almayı tercih ederim.
Pişirdiğinizde onun taze mi, bayat mı olduğunu nasıl anlıyorsunuz tavuğun?
Çok anlayamıyorum açıkçası.
Kasaplara göre ucuz tavuk da alınmamalı.
Burada iki lira daha uygun diye alıyor ama bu da direkt e, zehirlenmelere kadar yol açabilir.
Hormonlu olduğu için çocuklarıma da yedirmiyorum. Kırmızı eti tercih ediyorum.
Zaten belirli bir kasabım var. Etimi, tavuğumu, her şeyimi oradan